Merhaba arkadaşlar. Bugün bitki fizyolojisi konusuna başlıyoruz. Bitkilerin organları, yapısı, özellikleri, dokuları, bunların hepsini bu dersimizde işleyeceğiz. Bitkisel dokulara geçmeden önce arkadaşlar bitkilerin genel özelliklerini bir hatırlayalım. Sınıflandırma konusunda size bahsettim. Fakat bu konu içinde de soru çözerken karşınıza çıkacak. O yüzden bitkilerin genel özelliklerini bir hatırlayalım. Biliyorsunuz bitkiler ökaryot hücreli olan alemlerden bir tanesi. Dolayısıyla bitkilerin hücreleri hepsi ökaryot hücreli. Kloroplast taşıdıkları için kendi besinlerini üretebiliyorlar. Yani ototroflar. Tabi tam parazit bitkiler var istisna. Ama onun dışında bütün bitkiler kloroplast taşıdıkları için ototrof. Yani fotosentezle kendi besinlerini üretebiliyorlar. Kloroplasta sahip oldukları için pigment olarak klorofil pigmenti de içeriyorlar. Klorofil içeren bitkiler fotosentez yapıyor. Nişasta olarak depo ediyor glikozu. Ürettiği glikozu depo maddesi olarak nişasta şeklinde depo ediyor. Hatırlarsanız bakterilerde, hayvanlarda, mantarlarda glikojen şeklinde depo ediliyordu. Fakat bitkiler bunu nişasta olarak depo ediyorlar. Ve yapıya kattıkları polisakkarit ise selüloz. Hücre çeperinin yapısına katılıyor. Bu arada tabii bunu da ekleyelim. Hücre çeperi var bitkilerde ve bu hücre çeperinin yapısı selüloz. Ayrıca organel olarak biliyorsunuz sentrozomları yok bitkilerin. Dolayısıyla hücre bölünmesinde İ iplikleri sitoplazma proteinlerinden oluşuyor. Yani sentrozom oluşturamıyor. Genel hatlarıyla bitkileri böyle bir hatırladıktan sonra bitkisel dokuları kaç grupta inceleyeceğiz? Şimdi bunlara bakalım. 4 gruba ayıracağız bitkisel dokuları. Birincisi meristem, yani bölünür doku. Meristem hücreleri bölünme özelliğine sahipler. Fakat diğer 3 tane dokumuz, yani temel doku, iletim doku ve örtü doku, ki bunların alt kategorilerini işleyeceğiz ilerleyen derslerde. Bunlardaki hücreler arkadaşlar bölünmez. En önemli fark bu. Sorularda şunlarla karşılaşırsınız. Mesela der ki kollankima bir temel doku elemanıdır. Kollankima hücreleri DNA eşlemesi yapar mı diye sorar. Burada ne düşüneceğiz? DNA eşlemesi hücre bölünmesi sırasında olduğuna göre temel dokunun kollankimanın bölünüp bölünmediğini bileceksiniz. Bölünmediğini bilince DNA eşlemesi yapmadığını da bileceksiniz.
Dolayısıyla bitkideki bölünebilen hücreler sadece nelermiş arkadaşlar? Meristem doku hücreleriymiş. Onun dışındaki hiçbir doku hücresi bölünme yeteneğine sahip değil. Şimdi başlayalım o zaman meristem dokuyla. Hücreler, meristem doku hücreleri bölünerek başka dokuları, başka hücreleri meydana getirebiliyorlar. Şimdi doku ne demek, oradan başlayalım. Aynı özellikteki, aynı görev bakımından yükümlü olan hücreler bir araya gelerek dokuları meydana getiriyorlar biliyorsunuz. Bu dokularda birleşip organları, organlar sistemleri, sistemlerde organizmayı meydana getiriyorlar. Bitkideki birinci dokumuz meristem doku ve en önemli özelliği neymiş? Bölünme yeteneği var arkadaşlar. Bölünür doku da deniyor bu yüzden bu dokuya. Nerelerde bulunuyor? Büyüme bölgelerinde bulunuyor. Bölünme yeteneklerini sürdüren, henüz özel bir görev yapmak üzere farklılaşmamış hücrelerden oluşuyor. Bitki daha çimlenme döneminde ilk defa aktif olan dokulardan bir tanesi meristem doku. Hücrelerin bölünmesi ve farklılaşmasıyla bitkinin büyüme ve gelişmesi mümkün oluyor. Demek ki büyüme ve gelişme nasıl mümkünmüş? Meristem doku hücreleri bölünecek ve farklılaşacak. Böylece bitki büyüyüp gelişecek. Peki meristem doku hücreleri hangi özelliklere sahip? Sorularda bunlar da karşınıza çıkacak. Meristem doku hücreleri sürekli bölündükleri için metabolizmaları hızlıdır arkadaşlar. Bu yüzden büyüktür çekirdekleri. Çok fazla büyümeye fırsat bulamadıkları için çeper kalınlaşması çok fazla olamıyor. Bu yüzden ince çeperli olarak karşımıza çıkıyorlar. Sitoplazmaları bol, yine metabolizmaları hızlı olduğundan aklınızda kalsın. Kofulları küçük. Normalde biliyorsunuz bitki hücrelerinin kofulları büyük ve bir tanedir. Fakat bunlar genç küçük hücreler olduğu için, sürekli bölünen hücreler olduğu için kofulları küçük. Hücreler arası boşluklar yok. Birbirine sıkı sıkıya dizilmiş. Şimdi bölünür ve bölünmez doku hücreleri arasındaki farklar sorulursa, mesela bu durumda bölünmez doku hücreleri daha küçük çekirdekli, daha kalın çeperli, sitoplazmaları daha az, kofulları daha büyük, hücre aralarında da boşluklar olan hücreler olarak karşımıza çıkacak. Tabi bunların içinde istisnalar var. Mesela parankima hücreleri özellik bakımından birkaç özelliği meristem hücrelerine benziyor.
Şimdi meristem dokuyu bulunduğu yere göre iki kısımda inceleyeceğiz. Uç bölgelerde bulunan meristeme adı üstünde uç meristem ya da apikal meristem diyeceğiz. Enine büyümeyi sağlayan kambiyumun da içinde bulunduğu yanal ya da lateral meristem olarak uç ve yanal olmak üzere ikiye ayıracağız. Uç meristem kök, gövde ve dalların en ucunda bulunuyor ve bitkinin boyuna büyümesini sağlıyor arkadaşlar. Çok önemli, dikkat edin. Uç meristem boyuna büyümeyi sağlıyor. Yanal meristem ise enine büyümeyi sağlıyor. Yani kalınlaşmayı sağlıyor. Şimdi bunları şekil üzerinde görmeye çalışalım. Bu şekilleri iyi anlarsanız bitki biyolojisinde arkadaşlar soruları gayet rahat çözersiniz. O yüzden ben size şekil üzerinden anlatmaya çalışacağım. Bitkimizin biliyorsunuz toprak altında kalan kısmına kök sistemi diyoruz. Toprak üstünde kalan kısmına da sürgün sistemi diyoruz. Sürgün sisteminde gövde, yapraklar gibi yapıları var. Gövdenin uç bölgesi ve kökün uç bölgesi, bakın sarıyla gösterilen kısımlar ve tomurcuk bölgelerinde yine uç bölgeler. Bu uç bölgelerde arkadaşlar uç meristem dediğimiz hücreler var. İşte bu uç meristeme ait hücreler bölünüp çoğalarak ne yapıyorlar? Bitkiyi kökü aşağıya doğru, gövdeyi de yukarıya doğru olmak üzere boyca büyümesini sağlıyorlar. Bu bölgelere, sarıyla gösterilen bu bölgelere büyüme bölgesi, vejetasyon bölgesi de deniyor. Sürgün sistemindeki uç meristem burada, kök sistemindeki uç meristem de burada. Dikkat ederseniz kök ucunda toprağın içinde taşa toprağa sürtündükçe bu hücreler zarar görebilir. Onların zarar görmemesi için etrafını çeviren ve onu koruyan bir yapı var. İşte kök uç meristemini koruyan yapının adı kaliptra. Kaliptra ne yapıyormuş? Uç meristemi dış etkilere karşı koruyor. Peki gövde ucundaki meristemi kim koruyor? Gövde ucunda da genç yapraklar onu koruyor. Yanal meristeme bakarsak, şurada mavi ile gördüğünüz bakın enine kesit aldığımızda gövdede halkasal bir dizilim gösterdiğini görüyoruz. İşte yanal meristemde bu kısım. Biraz sonra yine şekil üzerinde göstereceğim. Demet kambiyumu ve mantar kambiyumu yanal meristem içine giriyor. Demet kambiyumu bitkide gövdesinin enine kalınlaşmasını sağlıyor. Mantar kambiyumu da yine bitkiyi koruyan mantar dokuyu meydana getiriyor. Altta bölünüp çoğalarak. Şimdi bu uç bölgenin Biraz daha büyütülmüş hali var bakın burada. Mikroskopik olarak görebildiğimiz. Uç bölgedeki meristemi bakın genç yapraklar ne yapıyorlar? Koruyorlar. Şimdi bitki çimlendikten sonra hemen bölünmeye başlayan hücreler var. İşte baştan itibaren bölünme yeteneği olan bu meristeme primer meristem diyoruz. Oluştuğu andan itibaren sürekli bölünme yeteneğine sahip olan meristeme primer meristem diyoruz. İşte uç meristem primer meristeme örnek. Sekonder meristem nedir? Uç meristem hücreleri bir süre sonra farklılaşarak başka dokuları oluşturuyorlar. Parankima, kollankima, sklerenkima, iletim doku gibi farklı farklı dokuları oluşturuyorlar. Fakat bunlardan bazıları hormonların etkisiyle tekrar bölünür hale gelebiliyor. İşte mesela parankima hücrelerinin tekrar bölünür hale gelmesiyle oluşan meristeme sekonder meristem diyoruz. Bakın farkı ne? Primer meristem oluştuktan sonra bitki oluşmaya başladıktan itibaren bölünme yeteneğini sürekli devam ettiren doku. Sekonder meristem bölünme yeteneğini kaybetmiş, daha sonra hormonların etkisiyle tekrar kazanmış olan meristem. Yanal meristem de buna örnek, sekonder meristeme örnek. Şimdi bitkinin primer meristemi bölünüp çoğaldıkça bazı yapılar var dıştan içe doğru, bunları görelim. En dıştaki yapımızın adı protoderm. Diğer adıyla belki sorularda karşılaşırsınız diye yazdım. Dermatojen. Bir diğer tabakamız prokambiyum ve bir diğer tabakamız temel meristem. Prokambiyum en iç bölgede bulunuyor arkadaşlar ve en iç bölgede iletim dokuyu oluşturuyor bir süre sonra. Bakın ilk başta ne oldu? Hücreler bölündü. Bu şekilde tabakalaşmalar oldu. Protoderm, temel meristem ve prokambiyum olmak üzere. Bunlar ileride farklı dokulara dönüşecekler. Prokambiyum neye dönüşüyormuş? İletim dokuya. En dışta bulunan protoderm, diğer adıyla dermatojen, örtü dokuya dönüşecek. Örtü dokuda mesela epidermis dediğimiz yapı var. Epidermisi meydana getirecek. Temel meristem ise diğer adı periblem, temel dokuyu meydana getirecek. Parankima, kollankima ve sklerenkimanın olduğu. Parankimanın olduğu kısma korteks ya da kabuk bölgesi diyoruz. Dolayısıyla temel meristem korteksi meydana getirir diye sorularda karşınıza çıkabilir.
Prokambiyum ya da plerom iletim dokuyu oluşturacak ki bitkinin iletim dokusuna biz merkezi silindir de diyoruz. Merkezi silindire dönüşür diye görürseniz o da doğru. Dermatojen epidermise dönüşür diye görürseniz o da doğru. Çünkü örtü doku elemanı. Şimdi bir diğer şekilde sekonder meristemi biraz daha anlamaya çalışalım. Bakın bir ağacı kesik olarak görmüşsünüzdür mutlaka. Ağacın gövdesinde iç içe iç içe yerleşmiş bakın halkalar var. İşte bu halkalar ağacın yaşını gösteriyor. Her bir halka bir yaşı gösteriyor. Ve kim meydana geliyor bu enine kalınlaşmayı kim meydana getiriyor? Kambiyum dediğimiz yanal meristem meydana getiriyor. Ağaçların en dışında gördüğünüz bu genellikle kahverengi ve sert olan yapı peridermis dediğimiz ya da mantar doku olarak gördüğümüz bitkiyi koruyan doku. Hemen onun altında işte mantar kambiyumu var ve mantar kambiyumun da altında demet kambiyumu var. Şu haliyle bunu görmek mümkün değil fakat mikroskobik görüntüsünde bunu görmek mümkün. Bir bitkinin enine olarak bir kesit aldığımızda ve mikroskopta incelediğimizde göreceğimiz hücreler bakın burada. Nasıl yerleşmişler? Şöyle halkasal bir yapı. Burada bakın yaş halkalarını oluşturan yapı. Bu yapının adı demet kambiyumu arkadaşlar. Ve neyi sağlıyor? Enine kalınlaşmayı sağlıyor. Uç meristem neyi sağlıyordu? Biraz önce anlatmıştım. O boyca büyümeyi sağlıyordu. Fakat demet kambiyumu enine kalınlaşmayı sağlıyor. Demet kambiyumu bölündükçe şu dışındaki şuradaki hücreler floem hücreleri, içeridekiler ise ksilem hücreleri. Biraz sonra bunu kesit olarak da göstereceğim. Kambiyumun iç tarafında kalan hücreler ksilem, dış tarafındakiler floem. İşte demet kambiyumu bölünüp çoğaldıkça içeriye doğru yeni ksilemleri, dışarıya doğru yeni floemleri meydana getirerek bitkinin kalınlaşmasını, enine olarak kalınlaşmasını sağlıyor. Bitkinin en dışında periderm ya da peridermis dediğimiz bir örtü bulunuyor, onu koruyan. İşte hemen onun altında şurada bulunan kambiyumun adı ise mantar kambiyumu. Demet ve mantar kambiyumunu ikisi birlikte yanal meristemi oluşturuyor. Ve bunlar bölünme özelliğini kaybetmiş hücrelerin hormonların etkisiyle tekrar bölünme yeteneği kazanmasıyla oluştuğu için aynı zamanda biz bunlara sekonder meristem de diyoruz.
Sekonder meristem kimlerde bulunur arkadaşlar? Açık tohumlu bitkilerde. Biliyorsunuz açık tohumlu bitkilerin otsu formu yok. Hepsi odunsu formda ve odunsu bitkiler enine kalınlaşma gösterebiliyorlar. Kapalı tohumlu bitkilerden çift çeneklilerde yine bunların da bazıları otsu formda fakat odunsu olan formlarında yine sekonder meristem yani kambiyum var. Tek çeneklilerin çoğunda sekonder meristem yok. İlerleyen konularda tek ve çift çenekli bitki farklarında bunları size anlatacağım. Şimdi şuradaki kesitte yine kambiyumun, ksilemin ve floemin yerleşimini görmeye çalışalım. Sorularda bu şekilleri bildiğinizde soru çözümleri kolaylaşacak. O yüzden daha çok şekil üzerinde anlatmaya çalışacağım. Yine bitkinin enine gövdesinden bir kesit alıp mikroskopta incelediğimizde şu ortadaki bölgeye biz öz bölgesi diyoruz. Ve öz bölgesiyle bakın şuradaki kabuk dediğimiz kısmı parankima hücreleri dolduruyor. Şurada kahverengi ve bir halka şeklinde gördüğümüz yapı arkadaşlar kambiyum. Yani demet kambiyumu. Neyi sağlıyor? Enine kalınlaşmayı sağlıyor. Kambiyumun içinde kalan şu kısım ksilem gövde kesitinde, dışında kalan kısım ise floem hücrelerinden oluşuyor. Şimdi şu kısmı biraz daha büyütülmüş olarak incelersek şurada inceleyelim. Kambiyum dediğimiz kısım bakın burası. İç taraftaki iletim dokumuz ksilem yani odun demeti diğer adıyla. Dış taraftaki hücreler ise soymuk demeti, soymuk boruları, diğer adı floem. Demek ki biz gövde kesitine baktığımızda bu kambiyumun içinde kalan bölüme ksilem diyoruz. Dışında kalan bölüme de floem diyoruz. İletim dokuyu işlerken ksilem ve floemin görevlerini tekrar söyleyeceğim. Burada şunu söyleyeyim hemen. Ksilem hücreleri ölü arkadaşlar. Floem hücreleri canlı ve şuradaki kabuk kısmında floemle birlikte peridermis kabuk kısmını meydana getiriyor. Evet arkadaşlar, bu dersimizde meristem doku hücrelerini inceledik. Primer ve sekonder meristem, uç ve yanal meristem olmak üzere çeşitlerini inceledik. Bundan sonraki dersimizde artık bölünemeyen hücrelerden oluşan dokuları inceleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.